Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün bu videomda 3. ünitemiz olan In the Kitchen, mutfakta. Evet arkadaşlar ve bugün bu videoda sizlere menemen tarifi vereceğim. Menemen nasıl yapılıyor? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii arkadaşlar biliyorsunuz bu ünitemizde sıralama kelimeleri geçiyor. Bunlar nelerdir? First, second, then, next, after that and finally. Aynı zamanda arkadaşlar fiillerimiz vardı. Chop doğramak, cook pişirmek, dice küp küp doğramak, put koymak, add eklemek, heat ısıtmak. Let's start. Haydi başlayalım. At first I will dice the onion. Soğanı küp küp doğrayacağım. Okay. Okay. I chopped, I diced the onion. Soğanı doğradık küp küp. Değil mi arkadaşlar? Now I will put oil olives. Zeytinyağı ekliyorum. About 3 tablespoon. Arkadaşlar yaklaşık 3 yemek kaşığı. And okay. I will put the onions. Soğanları koyuyorum. I will cook them about 2-3 minutes. 2-3 dakika pişireceğim. I close the lid of the pan. Arkadaşlar tavanın kapağını kapatıyorum. Okay, now I will chop the peppers. Soğanları. Okay, I chop the peppers and I will put them here. Buraya koyuyorum. I will cook them until the peppers tender. Arkadaşlar biberler pişene kadar pişiriyorum. Okay, I will close the lid. Kapağını kapatıyoruz. And now I will add tomatoes. At first I will peel the tomatoes and then I will chop them. İlk etapta kabuğunu soyup daha sonra doğrayacağım. Okay. I chop the tomatoes, soğanları, domateslerimizi doğradık. And I add them, ekliyorum. Okay. I will close the lid. Kapağı kapatıyorum. Sorry, unuttum. I will put salt. Tuz ekliyorum. Tuz koydum. Okay. Now, about 4-5 minutes we will cook them. Yaklaşık 4-5 dakika onları pişiriyoruz arkadaşlar. Okay, now I will open the lid. Kapağı açıyorum.
And I have two eggs. İki tane yumurtaya sahibim. I will crack them. Okay. I crack the egg. I will put it. It is so delicious. Çok lezzetli. It is Turkish meal. Yumurtaları kırdık. And now, if you want, eğer isterseniz you can put red pepper, pul biber, kırmızı pul biber ekleyebilirsiniz. And also if you want, you can put black pepper. Okay. Okay, we did it. Yaptık arkadaşlar. It is ready, hazır. And I will close it. Kapatıyorum. Okay. Değerli öğrencilerim, bugün bu videomda 3. ünitemizin kelimelerini bir kere daha tekrar yapıp ardından ünitemi, buradaki videomu sonlandırıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz In the Kitchen'da hangi kelimelerimiz vardı? Egg yumurta demekti, tomatoes domates, onion soğan, red pepper kırmızı biber, black pepper karabiber, salt tuz demekti. Chop doğramak, cook pişirmek, dice küp küp dilimlemek, doğramak, put koymak, add eklemek, heat ısıtmaktı. Aynı zamanda recipe çok önemliydi, tarif demekti, ingredients içerikler demekti. First, second, then, next, after that, finally. Arkadaşlar sıralama kelimelerimiz vardı. Ünitemizde geçiyordu. Evet, teaspoon ne demekti arkadaşlar? Çay kaşığı, tablespoon yemek kaşığı, pan tava demekti. Değerli öğrencilerim, bugün hep birlikte sizlerle menemen nasıl yapılıyor onu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.